Doğu Anadolu deyince insanların aklına genellikle son yıllarda maalesef terör akla geliyor.
Evi sağlam olanlar evlerine çekilecek. Zaten hayat yavaş yavaş normale doğru dönüyor. Mesela bir köye bir yardım gönderdiğiniz zaman
En rahatı, en kolayı, en güzeli.
Görev yaptığı her yerde halktan ne kahkahasını ne gözyaşını esirgemeyen bir insandı Recep Yazıcıoğlu. Halkını yeri geldiğinde eleştiren, yeri geldiğinde şefkatle kucaklayan ve kendini bu ülkenin aydınlık geleceğine adayan Cumhuriyet tarihinin en idealist, en renkli ve en sevilen valisiydi. Efsane, süper ve muhteşem vali olarak anıldı her zaman. Efsane vali olarak geçti Türkiye tarihine. En şöhretli, en fazla tanınan ve sevilen vali oldu Yazıcıoğlu.
Dolayısıyla insanlarımız için de Doğu Anadolu
Tüm Türkiye'nin gönlüne taht kuran Recep Yazıcıoğlu, otuz altı yaşında vali olduğunda Türkiye'nin en genç valisiydi. Kimi dördüncü Murat dedi, kimi yasakçı vali. Ama hiçbir vali bu kadar tanınıp bu kadar sevilmedi. Hayatı roman oldu, dizi oldu, film oldu. Recep Yazıcıoğlu iki Haziran bin dokuz yüz kırk sekizde Trabzon'un Sürmene ilçesi Yılmazlar Köyü'nde doğdu. Recep Yazıcıoğlu ilkokulu Köprübaşı'nda okudu. Babasının müftü olması nedeniyle Muğla'ya tayin olan Yazıcıoğlu'nun ailesi Milas'a yerleşti. Ortaokul ve liseyi Muğla'da bitiren Recep Yazıcıoğlu Ankara Hukuk Fakültesini kazandı ve Ankara'ya geldi. Üniversite sonrası Yazıcıoğlu için memuriyet hayatı başladı. Yazıcıoğlu ilk olarak Aydın'da kaymakam memur olarak başladı göreve. altı ay boyunca ildeki bütün kurumlarda görev yaptı. Mevzuatları inceledi, neler yapıldığını, müdürlerin nasıl çalıştığını, memur psikolojisini öğrenmeye çalıştı. İlk iş, ilk deney, ilk görev her zaman dile getireceği bürokrasi hastalığını öğretti ona ve bu yüzden bürokrasi hastalığına karşı sıra dışı bir refleks geliştirdi. Halka karşı sert olmak, halka tepeden bakmak, işi yokuşa sürmek, vatandaşı engellemek, bugün git, yarın gel anlayışını asla benimsemedi. Yazıcıoğlu'nun en çok dillendirdiği bu sistem değişmeli sloganıydı. Ona göre bürokrat halka karşı değil, devlete karşı sorumluydu. Onun derdi sistemliydi. Her zaman bu sistem değişmeli dedi. Çünkü sistem değişirse Türkiye değişecekti. O dönemlerde yaptığı çıkışlarla farklı olacağının sinyallerini veriyordu genç kaymakam vekili. Her şeyin devletten beklenmemesi gerektiğini söylüyordu. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında da asteğmen olarak Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda askerlik görevini yaptı. Kişiliği ve görev yaptığı bölgelerde halka olan yakınlığı nedeniyle fikirleri ve enerjisiyle, görüşleriyle süper vali olarak anıldı.
Alaca kaymakamı iken ilk defa makam odasına kapıyı vurmadan girin şeklinde bir yazı asmıştı. Halk ilk kez böyle bir şeyle karşılaştığı için kapının boyalı olduğunu zannetmişti. bin dokuz yüz yetmiş bir bin dokuz yüz seksen dört yılları arasında ilçe kaymakamı olarak görev yaptı. Recep Yazıcıoğlu bin dokuz yüz seksen dört bin dokuz yüz seksen dokuz yılları arasında Tokat valisi olarak atandı. Valilik yaptığı dönemde hakkında anlatılanlar dönemin başbakanı Turgut Özal'a kadar ulaştı. Başbakanlık Müsteşarı Hasan Celal Güzel, Özal'a tam istediğiniz biri diye tanıtmıştı bu kaymakamı. Özal da o zaman git çalışmalarını izle, bana haber ver demişti. Celal Güzel Ankara'ya döndüğünde kaymakamın çalışmalarını heyecanla anlattı başbakana. Özal'ın direktifiyle Recep Yazıcıoğlu valiler kararnamesine alındı. Ancak dönemin Cumhurbaşkanı Kenan Evren yaşı küçük diyerek itiraz etti duruma. Recep Yazıcıoğlu'nun vali olması kararı köşkle krize neden oldu. Aradaki buzlar ancak altı ay sonra eridi. Sonunda otuz altı yaşındaki Recep Yazıcıoğlu Türkiye'nin en genç valisi olarak Tokat'a tayin edildi.
Yapacağımız çalışma şu olacak. Büyük miktarda partiler halinde köylere.
bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan bir yıllar arasında Aydın valisi olarak görev yaptı. bin dokuz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan dokuz arasında ise Erzincan valisi olarak göreve başladı Yazıcıoğlu. Erzincan'da gerçekleştirmek istediği iki büyük hayali vardı. Birisi yıllardır, otuz yıldır gerçekleşemeyen köprü projesiydi. Köprünün olmaması yirmi üç köyün bağlantısının kopmasına, buralarda terör olaylarının artmasına yol açmıştı. Ve göl kenarında doğum yaparak ölenler, hastaneye yetişemeyip hayatını kaybedenler. Bu nedenle köprü hem Erzincan'ın hem de valinin hayatının projesi anlamına geliyordu. Ancak devletin otuz yıldır yapamadığı bu inşaatı yapmak onun için de kolay olmayacaktı. Fırat'ın iki yakasını birbirine bağlayan Başpınar Köprüsü yirmi iki köyün çeyrek asırlık hasretini bitirdi. Vali köprünün yerine yerleştirildiği üç gün boyunca oradan ayrılmadı. Yazıcıoğlu'nun gerçekleştirmeyi hedeflediği bir diğer proje ise Kemaliye ilçesini İç Anadolu'ya bağlayan, Ankara ile arasındaki mesafeyi iki yüz yirmi kilometre kısaltan Taş Yol projesiydi. Vali Yazıcıoğlu Erzincan için hayal ettiği çoğu projeyi hayata geçirdi. Devletin olmaz dediği işleri oldurdu. Daha çok iş yapmaya, daha çok proje üretmeye çalıştı. O dönemler emniyet müdürlerinin vali olarak atanması biraz kızdırır Vali Yazıcıoğlu'nu. Polisten vali olmaz diyerek tepkisini gösterir Ankara'ya. Ancak sert çıkışları Ankara'yı yine rahatsız eder. Terfi etmesi beklenirken dokuz yıl görev yaptığı Erzincan'dan merkez valiliğine alınır Yazıcıoğlu. Paylaştığı fikirler nedeniyle bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin üç tarihleri arasında merkez valiliğinde görev yaptıktan sonra Şubat iki bin üçten ölümüne kadar Denizli valisi olarak görev yapar.
Recep Yazıcıoğlu, Eylül iki bin üçte Eskişehir-Ankara yolu üzerindeki Temelli Belediyesi yakınlarında geçirdiği trafik kazası sonucunda bitkisel hayata girerek sekiz Eylül iki bin üç tarihinde hayatını kaybeder. Recep Yazıcıoğlu, Meryem Yazıcıoğlu ile evli ve üç çocuk babasıydı. Yazıcıoğlu, renkli kişiliğiyle her zaman konuşuldu. Çok titiz birisiydi. Aile hayatını çok önemserdi. Onun spora düşkünlüğünü bilmeyen yoktu. Yamaç paraşütü ve bir rafting tutkunuydu Yazıcıoğlu. Yazıcıoğlu, Erzincan Valiliği sırasında doğa sporlarıyla uğraşmış ve yörenin doğa sporları turizmine açılmasına önemli katkılarda bulunmuştu. Doğa sporlarına olan ilgi ve katkısı Denizli Valiliği sırasında da devam etti.
Tercan'daki bu baraj gölü de, Tercan Baraj Gölü de
Ölümü tüm Türkiye'de büyük üzüntü yarattı. Onun ansızın ve bu çabuk gidişi, başta valilik yaptığı iller olmak üzere tüm Türk halkını derinden yaraladı. Yazıcıoğlu'nun hayatını konu alan pek çok eser kaleme alındı. Bunlardan biri Ayşe Kulin tarafından kaleme alınan Köprü romanıdır. dokuz Ocak iki bin dokuzda gösterime giren Vali filmi de Vali Recep Yazıcıoğlu'nun ölümü ve arkasındaki soru işaretleri üzerine yoğunlaştı. Bazı çevrelerde yapılan yorumları gündeme taşıyan bu filmde Yazıcıoğlu'nun Denizli'de bulunan uranyum rezervlerini bir Amerikan firmasının kullanımına açmadığı için suikaste kurban gittiği iddia edilmişti.